Herkese merhaba. Bugün bizim için önemli bir gün. Babam Metin Türkmenoğlu'nun, yani namı değer Fotometin'in elli bir yıllık meslek hayatının geçtiği, mesleğini icra ettiği bu dükkandayız. Ben de burada yirmi bir yıl babamla birlikte bu mesleği icra ettim. Yani bu dükkanın havasını, suyunu soludum, emeğimi koydum, zamanımı verdim. Benim için anılarım açısından önemli. Babamın bundan iki yıl önce başlayan bir rahatsızlığı sonucu yavaş yavaş zaten belli bir yaşa da gelmişti. Ama hastalıkta ortaya çıkınca bu iş biraz hızlandı. Her şeyin de bir zamanı var. Her şeyi zamanında ve en iyi zamanında bırakmak aslında bir anlamda da iyi oluyor. Yaşı da seksen olduğu için. Ve iki yıllık sağlık problemlerinin süreci devamında da e, bu konuyu iyice düşünerek e, karar verdik. E, bugün itibariyle e, kardeşlerimle de aile olarak da konuştuk. E, ticari fonksiyonu kapansa da e, Fotometin isminin, Fotometin markasının yerinde bu küçük de olsa bu mekanda tüm e, katmanlarıyla, tüm tarihiyle, yaşattıklarıyla, ortaya koyduklarıyla, e, buradan çıkmış Eyüp tarihine katkı sunan fotoğraflarıyla, arşiviyle, e, bütün ekipmanıyla e, yapabildiğimiz, tasarladığımız, planladığımız bir şekilde bir Fotometin Müzesi e, fonksiyonunda yaşamasını düşünüyoruz. Bu konu için bugün itibariyle fikir olarak e, gerekse ileriki zamanlarda diğer konularda e, destek olacak olan herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah e, Türkmenoğlu ailesi olarak başta ben burada emeği geçen ikinci kişi olarak e, Eyüp tarihiyle özdeşleşmiş Fotometin markasının e, yerinde e, bu mekanda e, ticari fonksiyonu sonlanmış olsa bile e, yaşamasının e, büyük anlam e, kazandığını düşünüyorum. Hem bizim için, hem Eyüp için, hem de tarihimiz için. E, İnşallah bu hedefimize, bu hayalimize ulaşır. E, bu bunun mutluluğunu, gururunu yaşarız. E, gururla da tüm Eyüplülere, tüm kamuoyuna e, bu güzel e, olayı, düşünceyi, e, tarihi, fonksiyonu e, tüm gerçekleriyle, anılarıyla, yaşattıklarıyla, yaşadıklarıyla sunmanın onurunu, şerefini yaşarız diye düşünüyorum.